Şimdi 150. Soruda kaldık. Devam edelim. Bir lisede öğretmenin aşamaları, öğrencilere gösterdiği, öğrencilerin süreçte izlediği, öğretmene sorular sorduğu ve sorulan soruları cevapladığı yöntem nedir? Gösteri. 151. Bilinçsiz ilaç tüketimi nasıl önleyebiliriz? Zararları neler olabilir? Halkı bilinçsiz ilaç tüketimi hakkında bilgilendirilmeli. Bilinçsiz ilaç tüketimi bazı hastalıklara sebep olmaktadır. 152. Piaget'e göre yeni bilgilerin şemalandırılması ve anlamlandırılması hangi kavrama karşılık gelir? Uyumsama. 153. Teknolojik gelişmelerin öğretim etkisi nedir? Zamandan ve emekten tasarrufu sağlar, kalıcı ve anlamlı öğrenme sağlar, daha fazla duyu organına hitap eder, içerik zenginliği. 154. İsrafı nasıl önlersiniz? Rol model olarak bilgi afişleri, seminer, konferans gibi. 155. Tek başına veya bir grupla yapılabilen fikirlerin akla gelir gelmez açığa çıkması istenir. Başta yargılanmaz ve eleştirilmez. Hiçbir fikir saçma olarak değerlendirilmez. Böylece kişinin tüm fikirlerini çekinmeden aklına geldiği gibi sunması sağlamaya çalışıldığı teknik hangisidir? Beyin fırtınası. 156. Birinci sınıfların oryantasyon eğitimini değerlendiriniz. Hazır bulunuşluklarını artırır, sosyalleşmelerini sağlar. 157. Dijitalleşmenin öğrenci etkinliklerine etkisi nasıl olur? Etkinlikler daha ilgi çekici hale getirirler. Çocuklarda kalıcı öğrenmeler oluşturur, istenilenleri somutlaştırır, süreci eğlenceli hale getirir. 158. Bir grubun bir eğitmen rehberliğinde belirli bir mekanda kendi yaşantılarından yola çıkarak belli bir konu odağında rol oynama ve doğaçlama tekniklerini kullanarak canlandırmalar yapması hangi tekniktir? Drama. 159. Dünyadaki internet kullanım süresi verilmişti ve Türkiye'de internet kullanım süresi verilmişti. Yorumlayınız. Türkiye'de insanlar internet ve sosyal medyayı oldukça fazla zaman ayırmaktadır. Bunu daha az saate indirmek için uygun hobiler edinebiliriz. 160. Olgunlaşma tanımını yapınız. Bireyin fiziksel, bilişsel bir davranışı yapabilecek düzeye gelmesi. 161. Araştırma, inceleme tanımlayınız. Bir problem durumuna bilişsel süreç basamaklarını kullanarak çözüm yolları üretmektir. 162. Basım kitaplarının yerini e-kitapların almasını değerlendiririz. Ekonomik açıdan önemlidir, israfı önler. Zaman, mekan tasarrufu, interaktiflik sağlar. Orman korunumu sağlar. 163. Bağımsız değişken nedir? Bağımlı değişkeni etkileyen değişkendir. 164. Teknolojide fırsat eşitliği ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Herkes aynı anda nerede olursa olsun bilgiye ulaşabilir. Örneğin Fatih Projesi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkürler.